Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre, filter fonksiyonunu kullanarak hücre içeriğine göre bir filtreleme işlemi yapmak istiyorum. Bakınız burada ürün tablomuz var, ürün adı sütunumuz var. Burada geçen işte muz geçen, et geçen, yağ geçen ürünler, süt geçen ürünler gibi bir liste oluşturuyor. Nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. Formülü sildim. E, filtre fonksiyonunu yazıyorum. Eşittir filtre. Filtre fonksiyonunda alınacak, döndürülecek veri türünü öncelikle e, belirliyoruz. Belirledim. Sabit olmasına gerek yok. Bu bir dinamik e, fonksiyon. Dolayısıyla içeriğini e, dökecek hemen karşımıza. Burada da kriterimiz, kriterimiz içeriğinde bunun geçmesi. Bunu da aslında bul ve onun e, bulduğunun e, konum sayısını döndürmesi nedeniyle de e, e sayıyla birlikte kullanıyoruz. Yani search ve is number kullanılacak. E sayıysa diye yazıp içerisinde m bul'u kullanıyorum. Bulunacak şey nedir? Buradaki veri e, nerede aranacak? Yine o sütunlar içerisinde. Evet, hepsi bu kadar. E, kriterimiz belli oldu. Geriye bulamazsa yok demek gibi bir şey kalıyor. Filtre işlemi tamamlandı. Süt geçen, et geçen, efendim muz geçen, kek geçen vesaire.